Beyler bayanlar selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir Warzone videosuyla karşınızdayım. Bu sefer rehber ya da oynanışla alakalı değil, bu sefer çekilişle alakalı. Evet, çekiliş arkadaşlar. bin aboneye ulaşmama çok az kalmışken aa, acaba bin abonede ne yapabilirim, ne verebilirim diye kendi kendime birazcık düşündüm. Ve çok da yüksek, çok da güzel bir ödül olmasa da bir kişiye bin yüz cod points, yani bir Battle Pass değerindeki Call of Duty puanı vermeye karar verdim. Hazırda Battle Pass'in bitmesine yirmi gün kalmışken ki ben de bin aboneye büyük ihtimalle on, on günde falan ulaşırım diye tahmin ediyorum. Yeni sezonda Battle Pass'iniz benden olsun dedim. Halihazırda Battle Pass'iniz varsa ya da Battle Pass alacak puanınız varsa da bu vereceğim puanı yeni bir silah almak için ya da bundle almak için de kullanabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biliyorum çok da büyük bir ödül değil ama zamanla daha da ileride çok daha büyük şeyler dağıtabilirim umarım. Yapmanız gereken şey ise çok basit arkadaşlar. Aşağıda hemen linkini bıraktığım yerde Gleam nokta i o diye bir site var. Çekiliş sitesi, gayet güvenilir bir site. Görevlerde öyle beğen, paylaş falan gibi şeyler değil. Sadece sizden YouTube ile giriş yapmanızı ve kanalımı ziyaret etmenizi istiyor. Hepsi bu kadar. Ama ben bir şey daha istiyorum üçüncü olarak. O da bu videonun altına katılıyorum yazmanız ki ödülü kimi verdiğimi görebileyim. Evet, hepsi bu kadar. Çekilişin ne zaman yapılacağı, ne zaman verileceği, nasıl olacağıyla ilgili tüm detayları da Gleam nokta i o'da çekiliş sayfasındaki açıklama kurallar kısmından bakabilirsiniz. Tekrardan geldiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşçakalın.